Selam arkadaşlar, merhaba. Evet, biraz önce video çekmiştim, sizlere konuştuk ama şimdi küçük de olsa dedim. Acaba bir de şu tarafa bakalım. Küçük de olsa, 2 dakikalık da olsa yine konuşalım dedim. Evet, benim sadeleşmekle ilgili fikirlerim tabii ki çok kısa bir video oldu. Çok çok daha fazla düşüncelerim var ve yaptıklarım şeyler de var. Ama ekranda bir şey mi var? Ama arkadaşlar, ekran krem olmuş. Çıkarken ellerime krem sürmüştüm. Şimdi sizlerin bu sadeleşmeyle alakalı yaptığınız şeyler mutlaka vardır. Bence en maksimalist insan bile bazen sadeleşmek istiyordur. O yüzden ben buna inanıyorum. Ve arkadaşlar, şimdi bir arkadaşla görüşeceğim. Özellikle dışarı çıkarken muhakkak topuksuz ayakkabı giyiniyorum ayak sağlığım için. O yüzden de bir yandan da yazıyı okuyorum. Bu arada da tam kapanma başladı artık. İnşallah insanlar bir an evvel kurallara uyarlar da biz de. Bu arada yüzümde makyaj yok, sadece biraz allık ve aydınlatıcı sürdüm arkadaşlar. Biraz da maskara sürdüm. Hafif ruj. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarla görüşelim.